Merhaba. Yazar Ahmet Altan'ın Ölmek Kolaydır Sevmekten isimli kitabıyla başlıyoruz bugünkü Bir Yazar Bir Kitaba. 2 Mart 1950 tarihinde Ankara'da dünyaya gelen gazeteci yazar Ahmet Altan, uzun yıllar yayın sektöründe gazeteci olarak muhabirlikten genel yayın yönetmenliğine kadar çeşitli gazetelerde hizmet vermiştir. Altan aynı zamanda Taraf Gazetesi'nin de eski genel yayın yönetmeniydi. Hürriyet, Güneş, Milliyet ve Yeni Yüzyıl gazetelerinde uzun yıllar köşe yazarlığı yaptı. Milliyet Gazetesi'nde çalıştığı dönemde gazetede Kürtlerin çoğunluğu oluşturduğu kurgusal bir Kürdiye ülkesinden bahseden yazısı nedeniyle gazeteden kovuldu. 2007 yılında Taraf Gazetesi'nin kurucusu olan Ahmet Altan, Alev Er ile birlikte genel yayın yönetmenliğini üstlendi. Daha sonra Er'in ayrılmasıyla genel yayın yönetmenliği görevini tek başına yürütmeye devam etti. Gazetenin Kum Saati adlı köşesinde köşe yazarı olarak yazılar yazdı. Eylül 2008'de Ermeni Kırımı'nın kurbanlarına adadığı bir köşe yazısı nedeniyle Türklüğe hakaretle suçlandı. Taraf Gazetesi 2009 yılında Leipzig Bankası Medya Vakfı tarafından verilen dünyanın prestijli basın ödüllerinden biri olan Özgürlük ve Medyanın Geleceği ödülüne layık görüldü. Altan 2011 yılında üçüncüsü düzenlenen ve Uluslararası Hrant Dink Vakfı tarafından özgür ve adil bir dünya için çalışan, ilham ve umut ışığı kişilere layık görülen Hrant Dink Barış Ödülü'nün de sahibidir.
Altan, Aralık 2012'de Yasemin Çongar ile birlikte Taraf Gazetesi'ndeki görevinden istifa etti. Taraf'taki yazılarına son vermesinin ardından 2015'e dek roman yazdı. Ancak 7 Ekim 2015'te gazeteciliğe geri döndü ve Haberdar'da yazmaya başladı. Romanları arasında Dört Mevsim Sonbahar 1982, Sudaki İz 1985, Yalnızlığın Özel Tarihi 1991, Kılıç Yarası Gibi 1998, İsyan Günlerinde Aşk 2001, En Uzun Gece 2005 ve Ölmek Kolaydır Sevmekten 2015'i sayabiliriz. Ve kitabın arka kapağında yer alan yazıyı paylaşalım sizlerle. Araba kumarhanenin önünde durdu. Nizam aceleyle indi arabadan. Koşar adımlarla kumarhaneye girdi. Piyano sesi yoktu. Köşk sessizdi. Yandaki salona yürüdü. Piyanonun kapağı kapatılmıştı. Gözleriyle salonu taradı. Anya pencerenin yanındaydı. Sigara içiyordu. Nizam'ın kendisine doğru yürüdüğünü gördüğünde yüzünde ilk kez bir şaşkınlık izi gördü Nizam. Gidip kapının karşısında durdu. Adınız ne? Neden soruyorsunuz? Çünkü kimse yokken sabahın aydınlığında ikimiz burada yalnızken adınızı söyleyip söyleyemeyeceğinizi merak ediyorum. Bunun için mi geldiniz? Evet Anya, bunun için geldim. Adımı öğrenmişsiniz. Öğrendim ama sizin de bana adınızı söyleyip söyleyemeyeceğinizi merak ediyorum. Adınız ne Anya? Anya Nizam'ın yüzüne, gözlerine baktı ve orada daha önce hiç kimsenin görmediğini, göremediğini, bir deliliğin kendini yakarak yok edişinin parlayışını gördü. Bundan korkmadı. Bir başkası korkabilirdi ama o bundan korkmadı. Aksine ilk kez bakışlarındaki boşlukta neşeye benzer bir pırıltı belirdi. Delisiniz. Evet Anya, adınız ne? Anya sigarasından bir nefes çekti, tavana doğru üfledi, bakışlarını Nizam'a çevirdi, uzun uzun baktı. Yavaşça, neredeyse şefkatle konuştu. Adım Anya. Evet ve kitabın 253. sayfasından bir alıntı yaparak kitabımızı tamamlayalım. Bir sessizlik olmuştu. İttihatçıların hepsi böyle lafların ne anlama geldiğini, nasıl sonuç verdiğini az çok bilirdi ama kimse itiraz etmedi. İttihatçılar için dünyadaki en kıymetli şey insan hayatı değildi. Bunu hepsi kabullenmişlerdi. Onların siyaset anlayışı baştan beri böyleydi. İktidar bu anlayışlarını daha güçlendirmişti.
İktidarın önündeki her gücü vatan için temizlemek mübahtı, elzemdi. Cevat Bey, bize çok serttiler, suikastler yaptılar, adam öldürdüler, muhaliflerine baskı yaptılar dediler hep ama hiç düşünmediler demişti Osman'a. Biz ne şartlar altında var olduk? İlk çıktığımızda Abdülhamid'in istibdatına, Bulgar komitacılarına karşı dövüşüyorduk. Sonra irticacılarla mücadele ettik. 31 Mart ayaklanmasını bastırdık. Ardından itilafçılarla onların ordudaki Halaskaran Zabitan isimli cuntası çıktı. Sonra Balkan Savaşı ile boğuştuk. En sonunda da Dünya Harbi geldi. Söylesin biri bana, bu şartlarda ne yapabilirdik? Nasıl yumuşak bir idare kurabilirdik? Bizi devirirler, kellelerimizi kesip sırıklara dikerlerdi. Hem Allah aşkına Abdülhamid'in istibdadına karşı çıkmayan Osmanlı münevverleri bizim baskımızdan mı rahatsız olmuşlar? Ne zaman baskısız bir dönem görmüş ki Osmanlı bizden şikayet ediyorlar? Niye hep sizden şikayet ediyorlar dersen, çünkü biz topraklarda medeniyeti temsil ettik hep. İrticanın, mürteciliğin, gericiliğin karşısında olduk, modernleşmeyi getirdik. Ordu da, hayat da bizim zamanımızda modernleşti. Modernleşmeyi istemediler. Evet, ahali de istemedi. Yüzlerce yıl hilafet denen çamurun içinde yatıp uyumuş bir halk bu. Cahil, gelişmemiş, dinle uyutulmuş, ne yapacaktık? Bu Osmanlı mülkünü nasıl Avrupa seviyesine getirecektik? Bilimi bile inkar ediyordu cahiller. Her şey onlara göre gavurluktu. Her yeniliğe gavurluk diye karşı çıkıyorlardı. Cehaletin adını dindarlık koymuşlardı. Sert olmayıp ne yapacaktık? Sen modernlik diyorsun, o din diyor. Kur'an diyor, Allah diyor. Nasıl mücadele edeceksin? Söyleyin bana, nasıl mücadele edeceksin? Biri çıkar da her geriliğin, her gericiliğin esbabı mucibesi olarak Allah'ı gösterirse, yalan söylerse senin söyleyecek nasıl bir lafın olur? Haşa, Allah'la mı dövüşeceğiz? Yobazları susturuyorduk biz de. Başka hiçbir çare yoktu, olamazdı da. Geniş ve boş konağın içinde hep hafif bir rüzgarla havanın boşluğunda kayarak dolaşan ölüler birbirleriyle genellikle konuşmazlar. Söylemek istediklerini sadece Osman'a söylerlerdi ama Osman onların birbirlerini duyduklarını biliyordu. En çok da ölmelerine rağmen öfkelerine, huzursuzluklarına, kendilerini haklı gösterme isteklerine şaşıyordu. Kıbrıs Türk resim sanatımızda olmakla birlikte şiir, roman ve deneme türlerinde de nitelikli ürünler veren yazarımız Ümit İnatçı ve Miserere Mei Deo, Venedikli Mağusa'nın Son 300 Günü isimli romanı var sırada.
28 Kasım 1960 tarihinde Limasol'da dünyaya gelen Ümit İnatçı, yüksek öğrenimini İtalya'nın Perugia kentinde Pietro Vannucci Güzel Sanatlar Akademisi'nde burslu okuyarak tamamlamıştır. Resim bölümünü birincilikle bitirdikten sonra sinemacılık üzerine çalışmalar yapmış, Perugia Avrupa Uygulamalı Sanatlar Enstitüsü'nde iletişim tasarımı üzerine branşlaşma eğitimi görmüştür. Kıbrıs'ta sanatta yeterlik aldıktan sonra akademisyen olarak çalışmaya devam etmiştir. İlk kişisel sergisini 1983 yılında açarken ilk şiir kitabını da aynı yıl yayınlar. Kıbrıs'ta ve Avrupa'nın değişik ülkelerinde birçok kişisel sergi düzenleyip kolektif sergilerde yer aldı. Aldığı ödüllerin yanında 1993 Uluslararası Sharjah Bienali En İyi Sanatçı Altın Madalya Ödülü de var. Eserleri dünyanın değişik ülkelerinde müze, kamu ve özel koleksiyonlarda sergilenmektedir. Edebiyat, sanat ve siyaset alanında yazdığı metinler çeşitli gazete ve dergilerde yayımlanmaktadır. Küratörlük ve sanat eleştirmenliğinin yanında belgesel film ve video art dalında da çalışmaları var. Şiirleri birçok Avrupa diline çevrilmiş, uluslararası antolojilerde yer almıştır. Ve kitabın arka kapağındaki yazıyı okuyalım. Her uygarlığın bir de barbar yüzü vardır. Bragadin'in onca işkenceden ve aşağılamadan sonra hayatına son verilmesi insanlığın ne tür vahşi içgüdülerle kendi neslinin sonunu getirebileceği konusunda bizlere ipucu verebilir. Bragadin son nefesini verirken tıpkı çarmıha gerilen Hazreti İsa'nın son nefesini verirken söylediği gibi Miserere me Deo diyerek can verir. Latince'de gör beni Tanrı anlamına gelir. Onun Tanrısı onu görmüyor, terk ediyor onu. Lala Mustafa Paşa'nın Tanrısı ise onu kendi cihadı yolunda muzaffer kılıyor. Ve kitabın 12. sayfasından bir alıntı yaparak programımızı tamamlayalım.
Bragadin'in can verdiği sahnede bıraktım anlatıyı. Çünkü anlatmak istediğim sadece bu kuşatmanın 300 günüydü. Her şey o an bitmemişti. Bragadin'in içi saman dolu derisi ve kesik kafası bir zaferin ödülü sayılırdı artık. Günlerce Arap topraklarından gemilerle gelenlere gösteri ve ibret olsun diye Lala Mustafa Paşa'nın İstanbul'a dönmek için kullanacağı amiral gemisinde sergilendi. Bragadin'in kendi deri ve kafasından yapılmış kuklası. Erken bozulmasın ve kokmasın diye içini tuzlamayı, dışını da bal mumuyla ovalamayı unutmamışlardı. Astore Baglioni, Alvise Martinengo, Andrea Bragadin ve Gianantonio Guerri'nin kafaları da aynı şekilde Lala Mustafa Paşa'nın amiral gemisini bir askerin göğsüne takılan madalyalar gibi dekore ediyordu. İstanbul açıklarında kafalar denize atılmıştı. Lala Mustafa Paşa Sultan II. Selim'in huzuruna çıktıktan sonra Bragadin'in derisi ve kafası bir torba içinde az kullanılan bir mühimmat deposuna atılmıştı. Sarı Selim ganimetin miktarından ve dünya kadar zayiat ve savaş masrafıyla kazanılan bu zaferden pek memnun değildi. Ancak Hristiyanlara ağır bir darbe mahiyetinde olan bu zafer Osmanlıların Doğu Akdeniz'deki kalıcı hakimiyeti anlamına geldiğinden sarayda iyi karşılanmıştı. Yine de Sadrazam Sokollu Mehmet Paşa yapılan ağır katliamlardan hoşnut değildi. Padişahlığın şerefine uygun davranılmamıştı. Bu gibi önemli savaşlarda genelde padişahlar başkumandan olarak saf alırlar ve yapılan teslim olma anlaşmalarına sadık kalırlardı. Ancak birçok tarihçinin de yazdığı gibi harem ve hamam oyunlarından geri kalmamayı tercih etmişti Sultan II. Selim, bütün işleri Sokollu Mehmet Paşa'ya bırakarak. 1580 yılında Osmanlıların İstanbul'da alıkoyduğu Venedikli denizci Girolamo Polidori, mutfak erzaklarının da bulunduğu küçük bir mühimmat deposunda Bragadin'in derisi ve kafasının atılı olduğu haberini alır. İstanbul'daki Venedikli tacirleri bundan haberdar eder ve büyük bir gizlilikle, rüşvetlerle bu torbayı oradan kaçırıp Venedik'e göndermeyi başarır. İlk olarak San Gregorio Kilisesi'nde korumaya alınan Bragadin'in derisi ve kafası 1596'da San Giovanni ve Polo Kilisesi'ne taşınarak orada bırakılır. Hala oradadır diyor kitabın 12. ve 13. sayfasında. Evet, böylece programımızı tamamlamış olduk. Yeniden birlikte olmak dileğiyle kitapsız kalmayın. Hoşça kalın.